Kıymetli dostlarım merhabalar. Bugün günlerden arı bölme günü. Arılarımızı böleceğiz. Kovanlarımız çok sıkıştı. Sizlere bir dakikada arı nasıl bölünür kısaca anlatacağım. Umarım eksik bir şey söylemem. Güzelce dumanlıyoruz çünkü arılar biraz saldırgan. En baştaki çıtalar yeni görüyorsunuz, yeni vermişim. Ortadaki çıtayı çekiyorum. Burada yavaşça çıkarıyoruz. Burada önemli olan bakmamız gereken ilk şey ana arı var mı? Çünkü böldüğümüz kovana ana arıyı vermememiz gerekiyor. Yani o zaman bölme yapmamış oluruz. Ana arıyla kovanı ayırmış oluruz. Güzelce bakıyoruz yavaş yavaş. Görüyorsunuz kapalı yavrular var. Bir tarafında da açık göz yavruları, balı var. Güzel bir çıta. Onu güzelce dip tarafa koyuyoruz. Dibi kenarı çok fark etmiyor. Hangisinden başlarsanız. Bir tane de tamamen yavrulu bir çıta çekiyorum. Yine ana arıyı kontrol ediyorum. Ayrıca arının üzerinde varroa var mı, herhangi bir hastalık var mı onları da kontrol ediyorum. İyice başıma toplandılar. Yani arılar bayağı bir saldırgan. Bölmemizi bitirdik. Tarihe bakın. İyi günler. Görüşmek üzere.